Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Kaktüs nasıl çoğaltılır derseniz harika bir şekilde çoğaltılıyor arkadaşlar. Çok da kolay çoğaltması. Sizlere şimdi bu kaktüs nasıl çoğaltılır bunu anlatacağım. Bakımını ben nasıl yapıyorum şöyle kısacık sizlere onu da anlatayım arkadaşlar. Ben bunun toprağına yılda bir defa solucan gübresi katıyorum arkadaşlar. Çok faydalı oluyor. Evde hazırlamış olduğum doğal besinlerden muz kabuğu, haşlanmış yumurtanın suyunu çiçeklerime dökerken arada buna da veriyorum. Bakın burada yine bir farklısı var. Bu yeni dikildi buraya, yerinden birazcık oynadı diyelim. Biraz cansız hali bunun. Çok daha sağlıklıydı ama kötü değil, toparlayacak bu da. Çoğaltması çok basit arkadaşlar. Küçücük bir minicik bir daldan her şekilde çoğaltabilirsiniz. Birazcık kuru toprak olması gerekli. Su tutan bir toprak olmasın. Torflu bir toprakta da yetişebiliyor. Çünkü torflu bir toprak hızlı kuruduğu için su tutuyor ama hızlı da kurur. O nedenle torflu bir toprak varsa elinizde onu da yetiştirebilirsiniz. Onun içerisine birazcık çakıl taşı eklersiniz. Daha hızlı kurumasına yardımcı olursunuz. Ona da dikebilirsiniz elinizde o varsa. Ya da bahçe toprağı ekleyerek birazcık yine kullanabilirsiniz. Benim elimde yine torflu karışmış olan bir toprak var. Küçük çakıl taşları var içerisinde. Buna dikim yapacağım. Aldığım yaprağı orta yerine hemen şöyle kaşığın sapıyla bir yer hazırladım ve direkt toprağa dikiyorum. Bu ilk dikildiği yılı tamamladıktan sonra böyle bahara doğru çiçek açıyor, yaz başı. Bu kaktüsünüz hızlı gelişsin istiyorsanız ev içerisinde değil, yazınsa açık alana, güneşli böyle yarı güneşli bir yere, kışınsa yine soğuk bir kısma bırakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde klimalı ya da peteğe, sobaya yakın yere getirmeyin. Buna da dikkat edin. Çok kısa süre içerisinde kök atacaktır. Evet, şöyle 6-7 ay sonraki durumu nasıl oluyor dersiniz. 6-7 ay sonra böyle bol bol sürgün dallarını verir. Çok kolay bir şekilde köklenir. İlk diktiğinizde suyunu çok fazla vermeyin. Hemen çürüme yapar. Buna dikkat edin. Suyunu az verin. İlk sulamasını ben yapmadım toprağım nemli olduğu için. Yaklaşık bir hafta 10 gün hiç sulamayacağım. 10 güne bir sulayacağım. Kök verip böyle yeni dallar oluşana kadar suyunu az vermeye dikkat edin. Çürütmeyin. Tuttuktan sonra su fazla da gelse çok sıkıntı olmuyor. Evet, bu harika çiçeği umarım sizler de edinir ve diker çoğaltırsınız. Böyle düştüğü her yerden çıkar. Bakın geçen yıl, önceki yılda açmış olduğu çiçekleri halen üzerinde duruyor. Çok da coşmuş durumda şu an. Bunun ipi biraz sağlıklı değil. Ona bir makromeden askı yapacağım arkadaşlar. Yine kanalımda onu da bulacaksınız inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Videomu beğeni bırakmayı, kanalıma abone olup aramıza katılmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.